Tabii ki bu yasaklara bayağı bu sene dikkat ettiler. Dikkat ettikleri için de e, çinekop balığı çoğaldı denizlerde. E, çinekop büyüdü, lüfer oldu. Lüfer de büyüyünce kofanaya dönüştü. Şu anda kofana balığı tabii ki o kadar bolluk değil de ufak ufak gelmeye başladı. Yani öyle çok yoğun bir şekilde değil. Ama eskiye göre çok çok iyi tezgahları süslemeye başladı yani kofana balığı.
Eskiye göre
Şu günlerde yani doksan, doksan lira, yüz lira kofana balığı. Önümüzdeki günler havalar böyle devam ederse, yağmurlar biraz daha yağarsa kofana balığı altmış liraya kadar, yetmiş liraya kadar düşecektir kilosu.
kilosu. Kilosu. Evet abi.
Ama bu arada tabii ki yasaklara çok dikkat etmeler lazım. Bakın şimdi çinekop balığı bundan yedi sekiz sene öncesi bir bolluk yaşadık. E ne yaptılar? Yasaklara uymadılar, kökünden kuruttular balığı. Ufak ufak balığı yakaladılar. Son şu üç beş senedir çinekop balığı yoktu. E, çinekop balığı tekrar başladı ama maalesef e, yine ufak yakalıyorlar balığı. Yakalanmasınlar. E, yasaklara uyarsalar bu çinekop balığı büyüyecek, lüfer olacak. Lüfer balığı da kofan olacak. Denizlerimiz tıklım tıklım balık kaynayacaktır. Denizlerimizde balık bol. Yeter ki yasaklara çok dikkat etsinler. Balığımız var. Denizlerde balık çok. Kofana balık da bundan sonra inşallah tezgahları süsleyecektir. Denizlerimizde kofana balığı var. Halk da ucuz balık yiyecektir. Ellerini çabuk tutarsalar bir, bir buçuk ay sürer. Çünkü öyle o kadar bolluk yok. Ama dediğimiz gibi yasaklara uygular, güzel uyarsalar önümüzdeki sezon işte daha ileriye doğru çok çoğalır balık. O zaman da ne olur? Ee, kofana balığı bütün tezgahları süsler. Halk da doya doya bu balığı yer. Çünkü zaten yoktu. Bu aşağı yukarı on seneden fazla, belki de daha fazla kofana balığı yoktu. Yani göremiyoruz. Ne olurdu? Tek tük görüyorduk tezgahlarda. Bugünlerde çoğaldı. Yani tezgahlarımızı süsledi kofana balığı. Denizlerimizde dediğim gibi balık var. Yasaklara uyarsalar inşallah bu balık da çoğalacaktır.